Herkesin imanı aklına ve kalbine göre boyut kazanıyor. Mesela aklını kullanmayan kişiler zaten Müslüman olamıyor. Aklını az kullananlar Müslüman oluyor. Aklını bir basamak üstte kullanan, yani iyi kullananlar mümin oluyor. Aklını çok üst düzeyde kullananlar ise artık sıddık oluyor, abdalan oluyor. Yani boyut boyut iman artan ve eksilen bir şey. Neyle artıyor? Tefekkürle. Bakın tefekkür neyle yapılır? Düşünceyle, akılla yapılır. Onlar gökyüzüne bakarlar, derler ki Rabbim sen bunu boşuna yaratmadın, bunları yaratmanda bir hikmet var deyip onun peşine düşerler. Akıl sahiplerine bir ibret vardır der. Yalnızca bunu akıl sahipleri düşünürler der. O halde buradaki akıl sahibi diyerek Allah'ın nitelendirdiği ilimde derinleşmiş olarak da bazı ayetlerde geçen bu akıl sahipleri müminler. O yüzden Allahu Teala mümin olmayana, şöyle diyeyim, mümin demeyeyim de Müslüman olmayana ne diyor? Süfeha. Süfeha'nın Türkçe karşılığı nedir? Aklı yeterli seviyede olmayan, aklını kullanamayan demektir. Evet, münafıklara Allah süfeha diyor. İşte bu nedenden dolayı aklını kullanamayan bu kişiler delalette kalıyor. Başka bir ayeti kerimede daha önce de bahsetmiştim bundan. Allah aklını kullanmayanları karanlıkta bırakır. Kendi suçları, günahları içinde debelenirken, kendi pislikleri içinde debelenirken bırakır. Ayeti kerimesi bize aklı kullanmanın imanı artıracağını gösteriyor. Şimdi burada iki şey ortaya çıkıyor. Zeka ve akıl.
Zeka başlı başına akıllı demek değildir. Eğer öyle olsaydı, her zeki insan akıllı olsaydı, iş, güzel işler başaranların hepsi zeki olması gerekirdi. Ama bir bakıyorsun adam çok zeki, mühendis olmuş, gidiyor ilkokul mezununun orta zeka birinin yanında işe giriyor. Beraber aynı sırada oturmuş olabilirler. Birisi mühendis oluyor, diğeri fabrika kuruyor. Akıllıca davranıp fabrika kuruyor. Onu işe alıyor. Hadi bakalım. Biri çok zeki, diğeri de akıllı. Yani zeka ile akıl aynı şey değildir. O yüzden aklı kullanmak ayrı, zeka, zeki olmak ayrıdır. Her zeki kişi aklını kullanmıyor. Mesela duygusal zeka var, uzamsal zeka var, bilişsel zeka var, duyuşsal zeka var. Yani zeka çeşitleri var. O halde pratik zeka dediğimiz zeka var. Değil mi? Şimdi bu zekaları, mesela pratik zekasını daha fazla kullanan kişi toplum içinde akıllı olarak nitelendirilir. Ama uzamsal zekasını kullanan kişi akıllı olarak nitelendirilmez. Yani çok iyi matematik biliyor, çok iyi fizik biliyor diye. O kadar. Çünkü hayatta pratik olarak işe yarayacağını düşündüğü şeyleri kullananlara akıllı insan denir. Girdiği ortamı kendine uydurana akıllı insan denir. Yani şimdi orta zekalı biri fabrika açıyor dedik, değil mi? Ama mühendis olan birisi gidiyor onun yanında çalışıyor. Bu bize gösteriyor ki akıllı ayrıdır, zeki ayrıdır. Allah da işte bunu söylüyor. Aklını kullanan Allah'ı bulur diyor. Aklını kullanmayanı da Allah pis, kendi pisliği içinde, kendi günahı içinde ne yapar? Debelenirken bırakır. Akıllı insan koşullara göre tavır alandır. Ayağını yorgana göre uzatandır. İmkanları ölçüsünde hayatını dizayn edendir. O yüzden zeki olmak akıllı olmaya yetmiyor. Evet. Allah'ın böyle bir ayrımı var. Hiçbir zaman zeki olanlar demez, akıllı olanlar der.